Merhaba arkadaşlar, Gürlegeyik Şelalesi'ne geldik. Şelalenin üst kısmında böyle Gürlegeyik değirmeni var. Yapım yılına bakar mısınız? 1700. Burada ata buğday yapılıyor. Şu eski değirmenle. Şaka gibi ya, çok iyi. Ata buğday unu yapılıyor. Satılıyor. Bu şekilde. Su değirmeniyle yapılıyor. Değil mi Yusuf? Çok iyi ya. Kimse yokmuş. Çaldım ama. Böyle bir taşlardan masa yapılmış. Çok tatlı. Doğası çok güzel.